Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle 16 Mayıs haftasında İkizler Burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin. Yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Ayrıca özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak 35 isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Evet, iki tane duyurum var. Bir tanesi 22 Mayıs'ta bir tarot eğitimim başlayacak. Katılmak isteyen arkadaşlar aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilir. Bir de astrolojik göstergeleri anlattım. Yeni bir kanal açtım. Bundan sonra orada sadece astroloji ile ilgili videolar çekilecek. Astrolog Çınar Alsancak. Yükselen burcunu bilen arkadaşlar neler yaşayabilir? Onları takip etmek isterlerse o kanalda abone olabilirler. Evet, bu haftanın enerjisine bakalım. Evet, kendinizi çok güçlü, duygusal olarak bir şeylere hazır hissediyorsunuz. Ondan sonra fakat cesaret edemediğiniz, daha doğrusu etmek istemediğiniz, ondan sonra bir türlü değiştiremediğiniz, dönüştüremediğiniz bir enerjinin varlığı görünüyor. Bununla ilgili bayağı bir çabanız olacak. Fakat bu hafta sezgilerinize güvenirseniz arkadaşlar gerçekten içinizde bu hafta ne istiyorsanız gerçekleşecek. Çünkü cumartesi pazar kartlarımız çok güzel. Bir tanesi kupa dokuzlusu, bir tamamlanma, bütünlenme, bir kutlama enerjisi veriyor. Değnek ası zaten güdüsel olarak hani o ateş enerjisinin tepkisel enerjisi çok güçlü. Bütün her şeye ben yapabilirim, istediğimi alırım enerjisiyle güçleneceksiniz. Tabii ki buna gelene kadar da pazartesi biraz yalnız hissedebilirsiniz. Salı artık bunlardan kurtulmak, o yalnızlıktan kurtulmak, kendinizi güçlendirmek, duygusal olarak bütünlendirmek için önemli bazı fırsatları değerlendirmek için çabanız olacak. Ama bir şeyler dönüşmedikçe, cesur davranmadıkça bunu nasıl yapabileceğinizi ya da bunu yapabileceğinize güveniniz olmayacak. Ama cumadan itibaren sezgileriniz o yolu gösterecek size. Resmen önünüze ne yapmak istediğiniz şeyse o düşecek ve onunla ilgili olarak bir bütünlenme enerjisine sahip olacaksınız. Ve gelelim yalnızlara. Yalan rüzgarıyla yalnızlar hep karışıyor zaten. Yalnız, yani aşkı arayan arkadaşlar bu hafta size aşk maşk yok. Hadi, hadi gidin Mars'a tatil. <laughs> Yani bu hafta maalesef ki özellikle o ikizler retrosu, Merkür'ün retrosu ikizlerdeki bayağı bir geçmişle sizi yüzleştirmek zorunda kalacak. Geçmişteki bir insan dönebilir. Geçmişteki insanla ilgili haberler alabilirsiniz. Ya da ona karşı bir özlem, bir arzu, bir istek belirebilir bir anda. O nedenle biraz depresif moddasınız, kafa karmaşıklıklarınız var. Ondan sonra hayatınızda bir şeyler iyi gitmediği için ya da hayatınızı yenileyemediğiniz için bayağı bir sıkıntıyla karşı karşıya kalıyorsunuz. Ve bunu nasıl çözeceğinizi de bulamıyorsunuz.
O yüzden bu hafta gerçekten duygusal olarak kendinizi çok huzursuz, kendinizi çok yalnız, kendinizi istemediğiniz noktalara götürebilirsiniz. Bunun çabası nedir? 1. Meditasyon. İnanılmaz iyi gelir. Tavsiye ederim. 2. Eğer geçmişteki insanla ilgili bir özlem, istek, arzu varsa bu ayrılıktan sonra üstünüzden attığınız olumsuzluklarla rahatlamalarınıza tutunun. Evet, ben bu kişiyi özlüyorum ama evet bak ben bu ilişkiden çıktım ama üstümden büyük bir yük kalktı. Bu kadar bunlardan kurtuldum. İşte o kurtulduğunuz noktalara sarılırsanız inanın bana o özlem, arzu, istek her şey bir anda yok oluyor. Çünkü bir ilişki negatifi daha çok yükseldiği için o ilişki bitmiştir. Pozitif olan, olumlu olan enerjisi artık azalmıştır. Hani şarjı bitmek üzere. O nedenle buna birazcık özen gösterirseniz şu depresyon halinden kurtulabilirsiniz. Size nacizane tavsiyem. Yalan rüzgarı mutsuz ilişkilere baktığımızda evet pazartesi bir tartışma görünüyor, haberiniz olsun. Özellikle üçüncü şahısların etkisi salı günü özellikle aldatma aldatılma ile ilgili şüpheleriniz varsa bunların üstüne gitmenizi tavsiye ederim bu hafta. Çünkü bayağı bir hem sezgileriniz size ötecek hem bazı böyle ipuçları gelecek, öyle bir durum olduğuna dair bir yanlış anlaşılma mı bu yoksa şöyle midir böyle midir bayağı bir üstüne gideceksiniz. Ama karşı taraf hani karşınızdaki insan biraz bu konularda fazla ketum davranıyor, fazla ciddi ve zekasını kullanıyor. Haberiniz olsun, bu konuda da bayağı bir mücadele etmek durumunda kalabilirsiniz. Ama tekrar söylüyorum, bu hafta ilişkiniz tartışma, sürtüşme, güvensizlik, ondan sonra çaba harcamamak, artık hani bıraktım saldım ne olursa olsun akışta değişecekse değişsin, gidecekse gitsin, gelecekse gelsin modunda davranıyorsunuz. Ama bir toparlanma enerjisi var mı? Yok. Bir hani beraber güzel 2-3 gün geçirelim mi? Yok. Bu hafta resmen gerginlikler haftası olacak ilişkilerinizde, bilginiz olsun. Onu da söylemeden geçmeyeceğim. Ve iş, para, kariyere baktığımızda çalışan arkadaşlarda herhangi bir sıkıntı yok. Yalnız özellikle şunu söyleyebilirim. Aile şirketinde hani iki kardeş, amca çocukları, baba, amca, anne, dayı gibi falan böyle çalışan, aile şirketlerinde çalışan insanlar yukarıdaki patronların anlaşmazlıkları birazcık bu tarafa size yansıyabilirmiş. Burada bazen ne bileyim bir sıkıntılı durumla karşı karşıya kalabilirsiniz. Ama işten çıkma, işten ayrılma, aman şu şöyle mi, aman bu böyle mi, bunlarla ilgili bir şey görünmüyor çok şükür. İş değiştirmek istiyorsanız bu hafta bence sakin.
Bu hafta bence gerçekten sakin kalın, haberiniz olsun. Ticaretle uğraşan arkadaşlar, geçmişte yaşadığınız bir sorun tekrar gündemde gelecek ya da yakın süreçte yaşadığınız bir sorun varsa bunu bir türlü öldüremiyorsunuz. Hatta bu sorun sizin üstünüze gelecek. Yani müdahale edemeden, bir şeyleri toparlayamadan daha da büyüyebilir bu sorun. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle kadınların görüşü ya da kadınlarla alakalı konulardan yardım almanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bir dişil enerji gücü size anca toparlayabilecek. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Büyük ticaretle uğraşan arkadaşlara baktığımız zaman evet, bu hafta bir anlaşma söz konusu olabilir ama bence şu anda bu anlaşmaya girmemeniz sizin için daha hayırlı gibi de duruyor. Aile, dostlarla olan ilişkilerimize baktığımızda bir inatlaşma söz konusu. Bu hafta çok agresifsiniz ya. Kartlar hep agresyona yönelik, hep tartışmaya yönelik çıkmış. Demek ki o sabırsız enerjiniz, demek ki o işte o Merkür'ün retro oluşu, sivri dilli tavrınızı çok ön plana koyacak. Hakikaten bazı tartışmalar sizin istediğinizin olmaması ya da karşı taraf siz ona boyun eğmediğiniz için bayağı sürtüşmeli bir süreci yaşayabilirsiniz. Onu da söylemeden geçmeyeceğim. Sağlık anlamına baktığımızda özellikle bağırsak ve böbreklerle ilgili rahatsızlıklara birazcık dikkat etmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.